Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Fransızca spor konusunda atasözleri ve güzel sözleri çalışıyoruz. Dil öğrenirken ne kadar çok kelime öğrenirsek, ne kadar çok deyim, terim, atasözü öğrenirsek o kadar iyi. Daha önce de farklı konularda tematik kelime çalışması yapmıştık. Atasözleri ve güzel sözler çalışmaları yapmıştık. Öğrendiğiniz atasözlerini, güzel sözleri mutlaka defterinize yazın ve uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Les proverbes et citations sur le sport en français. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız kanala abone olarak destek verebilirsiniz ve süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan, katkıda bulunan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Les proverbes et citations sur le sport en français. Fransızca spor konusunda atasözleri ve güzel sözler. Le sport, bakın eril bir sözcük. Est dépassement de soi. Le sport est l'école de vie. L'école, okul demek, zaten daha önce defalarca geçmişti. Dişil bir sözcük. Spor kendini aşmaktır. Spor hayatın okuludur. Spor hayat okuludur. Bir yıldız atalım ve ek bilgi yazalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Öğrenciler l'école sözcüğünü hep eril bir sözcük zannediyorlar. Neden? Cümlelerde hep şöyle geçiyor. Mon école. Okulum. Mon mülkiyet sıfatını kullandığımız için erildir diye düşünmeyin. Neden? Ma école yazamıyoruz. Sesli harf var, sesli harf var. Dolayısıyla ma mülkiyet sıfatını mon diye değiştirerek kullanıyoruz. École dişil bir sözcük. Hemen bunu tekrar bir okuyalım. Devam edelim. Le sport est dépassement de soi. Le sport est l'école de vie. Spor kendini aşmaktır. Spor hayatın okuludur. Bazen şöyle yorumlar geliyor. Hocam, est l'école de vie dedik. Neden? L'école de la vie demedik diye. Güzel sözler, atasözleri olduğu gibi, yani zamanında nasıl söylenmiş ve kullanılmışsa olduğu gibi yazıp size göstermeye, anlatmaya çalışıyorum. Bazen gramatikal olarak çok doğru olmayabilir ya da şu anda şu şekilde söylesek daha doğru olur diyebiliriz. Ama olduğu gibi öğrenip kullanmaya çalışalım.
En sport, tout demande de la détermination et de la discipline. Sporda her şey kararlılık ve disiplin gerektirir ya da ister diyebiliriz. Bakın, sporda her şey determinasyon yani kararlılık ve la discipline, disiplin gerektirir. Demander fiilini burada de edatı ile kullandık. Yani kararlılıktan ve disiplinden gerekir gibi düşünebiliriz. Yeri gelmişken şuraya bir ekleme yapalım. Daha önce les articles, Fransızca artikeller konusunu bir videoda detaylıca çalışmıştık. Orada les articles partitifs de var. İzlemediyseniz kartına eklediğim videoyu izleyerek çalışabilirsiniz. Hemen tekrar bir okuyalım. En sport, tout demande de la détermination et de la discipline. Sporda her şey kararlılık ve disiplin gerektirir. Les proverbes et citations sur le sport en français. Fransızca'da spor konusunda söylenen atasözleri ve güzel sözleri çalışmaya devam ediyoruz. Donner, recevoir, partager. Ce sont les vertus fondamentales des sportifs. Vermek, almak ve paylaşmak, bunlar sporcuların temel erdemleridir. Bakın, burada ce sont var. Bu nedir? Bu bir présentatif. Şuraya bir yıldız. Les présentatifs, sunum sözcükleri. Türkçe'de direkt bir karşılığı yok. Ben sunum sözcükleri karşılığıyla bir videoda anlattım. Videonun kartını da buraya ekliyorum. Donner vermek demek, fiilin mastar hali. Recevoir almak, kabul etmek. Partager paylaşmak. Les vertus erdemler. Fondamentales temel erdemleri. Des sportifs sporcuların temel erdemleri. Donner, recevoir, partager, ce sont les vertus fondamentales des sportifs. Vermek, almak, paylaşmak, bunlar sporcuların temel erdemleridir. Fransızca'da spor konusunda söylenen atasözleri ve güzel sözlere devam ediyoruz. Le sport ne fait pas vivre plus vieux, mais fait vivre plus jeune. Spor daha uzun yaşamanızı sağlamaz ama daha genç yaşamanızı sağlar. Bakın, ben bu şekilde tercüme ettim. Bu arada daha önce çalıştığımız atasözleri ve güzel sözler videolarında söylemiştim. Ben olsam bu sözü şu şekilde tercüme ederim gibi fikirleriniz, kendi karşılıklarınız, tercümeleriniz varsa yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Onları da konuşuruz.
Spor burada ne pas negasyonu var. Fransızca'da en çok kullanılan olumsuzluk. Fait vivre yani faire vivre yaşatmak diye düşünelim. Plus vieux daha yaşlı yaşatmaz diyemeyiz. Daha çok yaşatmaz gibi düşünebiliriz. Ama fait vivre yaşatır, plus jeune daha genç. Hemen bir okuyalım. Le sport ne fait pas vivre plus vieux, mais fait vivre plus jeune. Spor daha uzun yaşamanızı sağlamaz ama daha genç yaşamanızı sağlar. Atasözleri, güzel sözler sen ya da siz şahıs zamirlerine yönelik ifadelerdir, öğütlerdir. Dolayısıyla içinde siz geçmese bile sağlamaz yaşamanızı gibi, yani siz şahıs zamirine yönelik söylenmiş gibi tercüme edebiliriz. Hadi devam edelim. Faire du sport, c'est un mode de vie. Spor yapmak bir yaşam biçimidir. Bakın, kolay, ezberlemesi kolay, söylemesi kolay bir güzel söz. Uygun yerlerde mutlaka kullanmaya çalışın. Delf, darf gibi sınavlarda rastgele konular, kağıtlar çekip rastgele konularda konuşmanız bekleniyor. Ya da bir konuda metin oluşturmanız bekleniyor. Sporla ilgili bir konu geçtiğinde böyle bir güzel sözü uygun bir yerde kullanabilirsiniz. Faire du sport, spor yapmak, c'est un mode de vie, spor yapmak bir yaşam biçimidir. Bakın burada S prezentatifi var. Biraz önce L prezentatif sunum sözcüklerinin kartını da, videosunun kartını da eklemiştim. Peki Türkçe'de direkt olarak bir karşılığı yok. Neden sunum sözcükleri dediniz hocam? Şöyle düşünün. Temel olarak birini, birilerini, bir şeyi birine, birilerine gösterirken, tanıtırken kullanıyoruz. Daha önce yazdığım örnek. C'est mon oncle Luc. Bu benim amcam Luc. Arkadaşlarıma amcamı tanıştırıyorum. Yeni bir çanta aldım. Bir arkadaşıma gösteriyorum. Diyorum ki regarde, c'est mon sac à dos. Bak işte bu benim sırt çantam. Ben onu dün satın aldım. Je l'ai acheté hier gibi bir şeyi, birini birilerine gösterip tanıtırken kullanıyorum. Dolayısıyla sunum sözcükleri karşılığı mantıklı bir karşılık. Hadi devam edelim.
Les proverbes et citations sur le sport en français. Fransızca spor konusunda atasözleri ve güzel sözler. Le sport mesure la valeur de la vie humaine car le sport est une culture. Spor insan hayatının değerini ölçer. Zira spor bir kültürdür. Mesurer fiili var. Türkçe'de ne söylüyor eskiler? Mezura diyorlar. Yani metre. Bakın mezura diye söylenildiğini duymuştum ben. Yani metre. La valeur değer demek. De ile tamlama yaptık. Hayatın değeri. Humaine'i de katarsak insan hayatının değeri. Car zira le sport, spor est une culture, bir kültürdür. Le sport mesure la valeur de la vie humaine car le sport est une culture. Spor insan hayatının değerini ölçer zira spor bir kültürdür. L'exercice régulier rend les gens plus heureux. Düzenli egzersiz insanları daha mutlu kılar. Bakın burada rendre fiili var. Sözlüğe baktığımızda birinin bir şeyini götürüp geri vermek karşılığını görüyoruz. Geri vermek. Ama etmek, kılmak karşılığını da Türkçe'ye veriyor. Birini mutlu etmek gibi. Rend les gens insanları kılar. Plus heureux daha mutlu. Régulier, régulièrement düzenli bir şekilde demek. L'exercice, Türkçe'de de kullanıyoruz. Egzersiz yapmak gibi. Régulier, rend les gens plus heureux. Düzenli egzersiz insanları daha mutlu kılar. Bunu düzenli spor diye de tercüme etsek olurdu. Mesela düzenli spor yapmak insanları daha mutlu kılar gibi. Le sport cherche la peur pour la dominer. La dominer, dominer la peur. La fatigue pour en triompher et la difficulté pour la vaincre. Spor, hükmetmek için korkuyu, yenmek için yorgunluğu ve üstesinden gelmek için zorluğu arar. Bakın buradaki pronom kompleman. Hemen yıldız, le pronom kompleman tamamlama zamirleri çok önemli bir konu. Önce bir videoda temel olarak ele alıp çalıştık. Kartını buraya ekliyorum. Sonra farklı videolarda bölerek daha detaylandırdık. Spor burada chercher fiili aramak demek. La peur korku, pour la dominer yani hükmetmek için korkuyu arar. La fatigue yorgunluğu arar. Pour en Triompher, onu yenmek için arar ve la difficulté zorluğu arar. Pour la vaincre, üstesinden gelmek için, ona üstün gelmek için diye düşünebiliriz. Dominer fiilini de Türkçe'de kullanıyorlar. Domine etti, sahayı domine etti gibi. Gördüğünüz gibi Fransızca bir fiil. Ve spor konusunda söylenen bir başka atasözü, bir başka güzel söz. Le sport, c'est défier le soi pour avoir plus que la victoire. Spor, zaferden daha fazlasını elde etmek için kendine meydan okumaktır. Pour avoir plus, daha fazlasına sahip olmak. Que la victoire, zaferden daha fazlasına. Burada défier fiili var. Daha önce çok geçmedi. Zira çok kullanılan bir fiil değil. Meydan okumak diye düşünebiliriz. Le soi kendisine, insanın kendine. Burada c'est présentatifi var. Le sport, c'est défier le soi pour avoir plus que la victoire. Spor, zaferden daha fazlasını elde etmek için kendine meydan okumaktır. Ve spor konusunda söylenen bir başka güzel söz, önemli söz. Faire du sport est très important pour être en bonne santé. Sağlıklı olmak için spor yapmak çok önemlidir. Bakın cümlenin öznesi burada. Mastar halinde bir fiil, bir eylem cümlenin öznesi olabilir. Aslına bakarsanız çok eski çalıştığımız bir video var. La phrase, les types de phrases diye. Fransızca'da cümle nasıl kurulur, cümle tipleri nelerdir diye. Videonun kartını ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Çekilmiş fiil burada. Très varsa bir sıfat aramamız lazım. İşte sıfat da burada. Important, önemli. Pour edatı için être olmak, en bonne santé. Être en bonne santé, sağlıklı olmak demek. Faire du sport est très important. Très important pour être en bonne santé. Sağlıklı olmak için spor yapmak çok önemlidir. Le sport est la nourriture du corps et de l'esprit humain. Spor, insan bedeninin ve ruhunun gıdasıdır. Le sport est la nourriture, gıda. Nourriture de bébé desek bebek maması olur mesela. De ile tamlama yaptık ve buradaki le corps, le ile birleştirdik. Article contracté oldu. Hatta les articles konusunu eklemiştik. Les articles contracté'yi de ekleyelim.
Les articles contractés daha önce çalıştığımız önemli başka bir konu. Buradan ulaşarak çalışabilirsiniz. Burada article contracté var. Ve dedikten sonra yine tamlama l'esprit humain. Bir kere daha okuyalım. Le sport est la nourriture du corps et de l'esprit humain. Spor insan bedeninin ve ruhunun gıdasıdır. Spor konusunda söylenen atasözleri, güzel sözlere devam ediyoruz. Faire du sport éloigne les gens de leurs propres problèmes. Spor yapmak insanları kendi problemlerinden, sorunlarından uzaklaştırır. Yine mastar halinde faire du sport cümlenin öznesi. Éloigner uzaklaştırmak. Arada bir edat yok. Éloigner quelqu'un. De quelque chose diye düşünebiliriz. Buradaki leur mülkiyet sıfatı, leur problème diye birleştirelim. Faire du sport éloigne les gens de leurs propres problèmes. Spor yapmak insanları kendi problemlerinden uzaklaştırır. Bir iki tane daha güzel söze, atasözüne bakalım, sonra videomuzu tamamlarız. Dans la vie, c'est comme au football. Tant que l'arbitre n'a pas sifflé la fin du match, tout reste possible. Hayatta aynı futbolda olduğu gibi hakem düdüğünü çalıp maçın bittiğini işaret etmediği sürece her şey mümkündür. Dans edatı D'da içindeyi verdi. Dans la vie hayatta. Burada S prezentatifi var. Yine daha önce çalıştığımız bir konu. Comme gibiyi veriyor. Comme au football, futbolda olduğu gibi. L'arbitre hakem demek. Ne pas negasyonu var. Burada sifflet var. Hakemin düdüğü çalması. Ayrıca ıslık çalmak anlamına da gelir. La fin du match. Hayatta aynı futbolda olduğu gibi hakem maçın bittiğini söyleyene kadar, yani hayat devam ettiği sürece tout reste possible, her şey mümkündür. Baştan bir okuyalım. Dans la vie, c'est comme au football. Tant que l'arbitre n'a pas sifflé la fin du match, tout reste possible. Hayatta aynı futbolda olduğu gibi hakem düdüğünü çalıp maçın bittiğini işaret etmediği sürece her şey mümkündür. Fransızca'da spor konusunda söylenen atasözleri ve güzel sözler. Videomuzun son güzel sözü. Pour voir les bienfaits du sport, il est nécessaire de faire du sport régulièrement. Sporun faydalarını görmek için düzenli olarak spor yapmak gerekir. Pour edatı için karşılığını verdi. Voir görmek demek. Burada les bienfaits var. Tekil halini de yazalım. Le bienfait. Eril bir sözcük bu.
Fayda, yarar karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Fayda, yarar. Belki karşınıza çıkabilir. Burada article contracté var. De ve le'yi birleştirdik. Il est nécessaire, gereklidir. Buradaki il pek tabi nötr. De faire du sport régulièrement, düzenli bir şekilde, düzenli olarak. Pour voir les bienfaits du sport, il est nécessaire de faire du sport régulièrement. Sporun faydalarını görmek için düzenli olarak spor yapmak gerekir. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Bu videoda Fransızca spor konusunda atasözleri ve güzel sözleri çalıştık. Les proverbes et citations sur le sport en français. Daha önce söylemiştim. Dil öğrenirken ne kadar çok kelime, terim, deyim, atasözü öğrenirsek o kadar iyi olur. Mutlaka kendinize bir kelime defteri hazırlayın ve öğrendiğiniz bütün kelimeleri, deyimleri, terimleri, atasözlerini yazın ve ezberlemeye çalışın. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Abone değilseniz kanala abone olarak destek verebilirsiniz ve bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.